Men huve hâtemun nebiyyin? Peygamberlerin mührü, sonuncusu kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hatem ve hatim. En sonuncusu ve olayı mühürlenmiş artık, kapanmış, kapatan. Bunun delili nedir? Kâle Allah Teala: "Mâ kâne Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Rasulallahi ve hâtemen nebiyyin." Muhammed sizlerden birisinin babası değildir. O Allah'ın Resulüdür ve nebilerin sonuncusudur. Ve kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnnehu seyekûnu ba'di kezzâbûne selâsûn. Benden sonra 30 tane yalancı ortaya çıkacak. Kaç tane? 30 tane yalancı ortaya çıkacak. Kulluhum yedda'i ennehu nebi. Her biri nebi olduğunu iddia edecek ya da kulluhum yud'a ennehu nebi. Ve ana hatemun nebiyyin ve la nebiyye ba'di. Ben nebilerin sonuncusuyum. Benden sonra hiçbir nebi gelmeyecek. Ve fi sahih kavluhu li Ali radıyallahu anh. Allah Resulü Ali'ye şöyle dedi. Ela tarda en tekune minni bi menzileti Harun min Musa. Ali diyor ki Harun'un Musa'ya olan konumu gibi sen de <clears throat> aynı konumda olmak istemez misin? Ancak diyor illa ennehu la nebiyye ba'di. Ama benden sonra ne yoktur? Nebi yoktur. Sen bana Harun gibi olabilirsin. Musa'ya Harun'un olduğu gibi ama Harun nebiydi. Sen ne olamazsın? Nebi olamazsın. Peygamberimizden sonra nebilik iddia eden çok insan olmuş arkadaşlar. Şu anda bunların en meşhurlarından bir tanesi de Kadiyanilik, değil mi? Hindistan'da bulunan bir din diyelim. Liderleri olan Ahmet Kadiyani'nin ne olduğuna inanıyorlar? Peygamber olduğuna inanıyorlar. Yayınladıkları dergiler var. Aylık veya işte yıllık. Türkiye'deki birçok ilahiyatlara bile gönderiyorlar onları. Adamlar harıl harıl çalışıyor yani. Belki birçoğunuzun haberi yok ama yani o kadar özgüven sahibi adamlar ki bu kadar ayet, bu kadar hadis olmasına rağmen Kadiyanilik dediğimiz örgüt, grup, din neyse dünyaya davet yapıyor. En son peygamberin kendi içlerinde olduğunu ileri sürerek. Evet. Bimâ ihtassa Nebiyyuna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem an gayrihi minel enbiya. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diğer peygamberlerde olmayan hangi özelliklere sahipti? Ona has, ona özel olan hususi özellikler var. Bunlar nelerdir? Bunu da inşallah önümüzdeki derste alacağız. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.